Gözünüz aydın efendim. Bir oğlunuz oldu.
Benim canım oğlum, bir tanem. Benim talihsiz yavrum. Baban kim bilir nerelerde. Yavrum benim. Ver çocuğumu bana! Bebeğe bir şey yaparsan seni parçalarım. Yalvarırım oğluma bir şey yapma. Ömür boyu sana kölelik yaparım. Senin köpeğin bile olurum. Yeter ki ona dokunma.
Merak etme. Çocuğuna bir şey yapacak değilim. Bana attığınız kazığın acısını senin yanına bırakmayacağım. Bu Ferdi'nin piçini öldürerek ellerimi pis kanınıza bulaştırmam. Bir anneye verilecek en büyük cezayı vereceğim. Oğlun yanında büyüyecek ama göremeyeceksin. Çünkü gözlerin kör olacak. Sesini duyacak ama göremeyeceksin. Ve çocuğunu sevemeyeceksin. Çünkü senden nefret edecek. Ben ettireceğim, ben! Çocuğuna son defa bak. Onu bir daha hiç göremeyeceksin çünkü. Bu piçin ismini Zafer koyuyorum. Benim daima galip geleceğimi hatırlatan bir isim. Zafer! Zafer! Söndür bakayım yavrum. Hadi üfle. Aferin sana.
Gel oğlum, annen seni kucaklayıp öpsün.
Sen benim annem değilsin.
Niye böyle söylüyorsun oğlum?
Bana oğlum deme.
Ama sen benim oğlumsun.
Pis kör.
Hadi Zafer, üfle bakalım şimdi mumları. Annene pasta ikram etmeyecek misin?
Mutlu ol yavrum, daima mutlu ol.
<laughs>
Günaydın baba. Ben gidiyorum. Söyleyeceğim bir şey var mı? Arabayı da alabilir miyim?
Alabilirsin. Yazıhaneye uğra, geç geleceğimi söyle.
Uğrarım. Fabrikaya kaçta gelirsin?
Saat beşte oradayım.
Peki, hoşça kal.
Güle güle.
Bana Allah'a ısmarladık demeyecek misin oğlum? Seni kutlarım. Oğlumu benden nefret ettirdin. Bir anneye verilecek en büyük acıyı verdin. Yirmi senedir oğlumu sevemeyecek kadar benden uzak tutmasını başardın. Üstelik de onu görme zevkinden mahrum ettin. Kendimi birkaç kere öldürmeyi düşündüm. Ama oğlumu belki bir gün sevebilir, okşayabilirim ümidiyle vazgeçtim. Allah'ım sen bana kuvvet ver. Sen bana yardım et.
Sana kimse yardım edemez. Bana yaptıklarının cezasını ölünceye kadar çekeceksin. Sen her üzülüşünde ben mutlu oluyorum. Senin her kahroluşunda içime sonsuz bir sevinç doluyor.
Ben sana bir şey yapmadım. Ben Ferdi'yi seviyordum, sen bizi ayırdın.
Kes sesini! Bana Ferdi'den bahsetme demedim mi? Bahsetme o itten!
Oh, çok şükür. Ferdi oğlum, sana bir şey söylemek istiyorum. Sen bana bir evlat gibi davrandın. Herkesten beni korudun. İki defa öldürüyorlardı beni, sen kurtardın. Seni oğlum gibi görüyor, öyle seviyorum. Sana ne yapsam azdır. Şimdi sana bir sır söyleyeceğim. Herkesin sorup öğrenmek istediği bir sır. Evet, mücevherleri ben çaldım. Bir yere gömüp sakladım. Şimdi onları sakladığım yerden alacağım. O mücevherler milyonlar eder. O paranın her kuruşu senin. Ben bu yaştan sonra o parayı ne yapayım?
Bir dakika bakar mısınız? Beyefendi! Bir piyano var da çekmem için yardım eder misiniz acaba?
Bu piyano. Sağ olun.
Eksik olmayın. Teşekkür ederim. Size çok zahmet oldu.
Baba, akşam arabayı alabilir miyim?
Hayır, olmaz.
Aa, kırk yılda bir küçücük bir çizik yaptık diye yasak ettim. Arkadaşlara söz vermiştim. Ne olur yani? Baba!
Olmaz dedim!
Ferdi oğlum. Merhaba.
Merhaba haramzade.
Haram değil, sevap. Mücevherleri vermek için çaldığım köşke gittim. Öğrendim ki mücevherlerini çaldığım adam vatan haininin biriymiş. Yurt dışına kaçmış. Gıyabında da idam yemiş. Şimdi söyle bakalım, bu namussuzun parasını yemek haram mı ha? Söyle, haram mı?